Merhaba, Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üçün son çeyreğinde yıllık yüzde dört ile tahminlerin üzerinde büyüdü. Mevsimsel etkileri dışlayan çeyreklik büyüme yüzde bir ile sürpriz bir şekilde önceki dönemden daha güçlü bir momentuma işaret etti. Bu yılın ilk çeyreğine dair verilere göre ise tüketim geçen yılın dördüncü çeyreğine göre hızlandı. Son dönemde finansal koşullardaki sıkılaşmayla uyumsuz görünen bu durumda enflasyondaki yüksek seyrin ve talebin öne çekilmesinin etkili olabileceğini düşünüyoruz. Şubat ayında imalat P M I yani satın alma yöneticileri endeksi aylık bir puan yükselerek elli virgül iki ile sekiz ayın ardından ilk kez büyüme bölgesine geçti. yirmi üç Şubat haftasında Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervleri haftalık altı milyar dolar düşüşle yirmi iki virgül dört milyar dolar oldu. Hafta içinde Reuters'taki bir haberde rezervdeki gerilemenin bir kısmında enerji ithalatı ödemesinin rol oynadığı yer aldı. Aynı haftada hisse senedi, tahvil ve eurobond piyasasından sıfır virgül dört milyar dolarlık yabancı çıkışı oldu. Hisse senedi piyasasından üst üste iki haftadır çıkış yaşanıyor. Hafta başında risk iştahı zayıf olurken güçlü gelen büyüme verisi sonrasında Borsa İstanbul Perşembe gününü alıcılı kapattı ancak kayıplarının tamamını telafi edemedi. Bankacılık endeksi ise BIST yüze kıyasla negatif ayrıştı ve ana endeksi aşağı çekti. Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek P C E enflasyonu Ocak ayında yıllık yüzde iki virgül dokuzdan yüzde iki virgül sekize geriledi. Veri piyasa beklentisiyle uyumluydu. F O M C yetkililerinin hafta içindeki açıklamaları faiz indirimleri için acele edilmeyeceği yönündeydi. Fed'den beklenen faiz indirimi seksen iki baz puanla bir önceki haftaya kıyasla hafif yükseldi. İlk faiz indirimi ise daha önceki haftalara göre öteleniyor. Piyasa ilk indirimi Temmuz'da bekliyor. Bu hafta A B D'de hisse senetleri güçlüydü. Nasdaq ve S and P beş yüz tarihi yüksek seviyelerini yeniledi. Önümüzdeki hafta Şubat ayı enflasyonu, geçici dış ticaret verileri ve reel efektif döviz kuru açıklanacak. Şubat ayında aylık enflasyonun yüzde dört virgül bir olmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde altmış dört virgül dokuzdan yüzde altmış altı virgül üçe yükselecek. Veri için piyasa beklentisi yüzde üç virgül yedi ile yüzde dört virgül bir arasında. sekiz Mart'ta piyasa kapanışının ardından Fitch'in Türkiye kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. Fitch'in notu korumasını beklemekle birlikte durağan olan not görünümünün pozitife yükseltme olasılığı bulunduğunu değerlendiriyoruz. Yurt dışında E C B'nin faiz kararı takip edilecek. E C B'den faiz değişikliği beklenmiyor ancak faiz indirimlerine yönelik olası açıklamalar piyasaların odağında olacak. Ayrıca A B D'de tarım dışı istihdamın Şubat ayında bir önceki aya kıyasla hız kesmesi bekleniyor. Ocak ayı çekirdek P C E enflasyonunda aylık artışların hızlandığı göz önüne alındığında tarım dışı istihdam verisinde görülebilecek sürprizler F E D faizine yönelik fiyatlamalarda da sert hareketlere neden olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.